Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Minecraft ilk video Minecraft e, Minecraft bir nokta sekiz nokta üç işte. Bunu oynayacağız. Kanalın ilk videosu. İşte çok zaten kaç yıldır istiyordum böyle videolar çekmeyi falan. YouTuber olmayı. Evet, bugüne, bugüneymiş, bu geceymiş. Zaten gece hiç şeyim de yok. Bir dakika, su, suyu doldurmam lazım. Telefon ıslanacak. Allah Allah. Heh, tamam. Suyumu da doldurdum. Telefonu kenara koyayım da ve masrafa girmeyelim. <laughs> Evet. Ses kaydı açmış mıyım? Açmışım. Tamam. Hemen şöyle başlayalım. Yeni dünya yaratalım. Yeni dünya yazıyor. Çok komiyimdir. Şöyle. Heh. Komiyimdir yani. Böyleyimdir. Alışmanız lazım buna. Sizin gibi yani şey değilim ben. Komiyimdir. Su. Evet. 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 Kanalın ilk videosu. Ben fazla beklentim yok. İlk videodan da hani tanımıyorum, bir bok yapmıyorum. Şimdi yani zamanla olacağını düşünüyorum. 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 Ne oluyor? Bu ne lan? Ha. Ben de bir yerden düşünüyorum sandım. Bu ne lan? Bu kim lan? Bu kim lan? Kız lan bu. Oyun bana kız diyor oğlum. Oğlum ben kız olmak istemiyorum oğlum. Köylüler siker beni. Of ya. Bu ne ya? Amına koyayım. Adam gibi oyun oynayamayacağız mı? Alalım şunları şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Alışkanlık yani, kusura bakmayın. <laughs> Şunları falan öyle durmazsa ölürüm ben. Ya şunu çevirelim. Sonra klasik şundan yapalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Ondan sonra gerisine şundan yapalım. Dursun. <clears throat> Şunu kır. Ve şunu keselim. Bir, iki, üç, dört. Oh, bu çok uzun sürecek böyle. Ne yapacağız? Katlanacağız mı? Neyse. Tek git mod çekeceğim bir de. Onda tumbarnoto falan olur. Onu da kurtuluruz. Şöyle ağaçları kökünden keselim. Aldı mı?
One minute aldım. Şunu da keseyim. Kes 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 kes. Kestik kestik. Şöyle gideyim. Şunları da keseyim. Keselim. Şu kese koysun, ben su içeceğim. Ah, su. Kilolu olduğumdan su zayıflatır. <laughs> İçelim. Oldu. Ee, lif ipisi. Tamam, neyse. Şunu keseceğim. Sonra bir ev yapmayı düşünüyorum. Buralara bir yere bakarız. Aa bak şurada bir yer gördüm. Şuraya gideriz. Bir bakalım oraya. Şunu hadi. Ne tamam. Ya ben böyle mal gibi birden girdik oyuna ama ne olacak bakalım. Dur öyle. Nasıl yapıyorduk? Dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan değil paket. Kontroller. Şu zıplamayı C'ye almak istiyorum. Olmuyor böyle. Koşma. Zıpla. Heh, tamam ya. Heh, sonunda. Oynadım. Heh. Oh be. Buna alışın. Neyse. Heh. Tamamdır. Şimdi şunları da keselim. otuz üç tane var. Şunu da keselim, sonra gideceğim. Yol nereye gidiyorsa oraya gideceğim. <laughs> Az sonra konuşuruz. Kanal hakkında yani. Ah. Burası neresi ya? Sikko sikko yerlere geldik. Her yer dere, dağ tepe ya. Adam gibi bir yer yok mu ki? Ben buraya atlayacağımı sanmıyorum. Daha oraya çıkamadım. Oraya atlamak benim neyime? Atladım. Vay be. Öyle Minecraft pek oynayan biri değilim. Bak görüyorsunuz burada da. Heh, çıktım. Çıktım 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 çıktım. Aa, buranın tepesine mi yerleşsem? Evi kurarken kanalla ilgili konuşacağım. <laughs> Bekleyin. Geliyorum. Şimdi al. Oo, burası ne ya?
As. Bunları keselim var. Aa, şey çıktı. Çakmak taşı. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Yoksa acayip sinir olurum. Çok sinir olurum. Sinirden ölürüm. Apartmanı yıkarım. Neyse. Karlıymış bura be. İstemiyorum. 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 Ah, şurası güzel gibi. Ah. Abi kara düşüyorsun. Nasıl canın gidiyor ya? Ama buna taş dediğim için şu an kendime utanç duyuyorum. Ağlamak istiyorum. Çakıl taşı ne alaka buraya çakıl taşı? Nasıl gelmiş? Domuz yemem. Çünkü domuz. Müslümanız. Böyle böyle saçma saçma konuşarak ee, sizin sıkılmamanız sıkılmamama sıkıl sıkılmamanızı sağlamaya çalışıyorum. Anlamışsınızdır. Öyle heyecanlıyım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Aa, burası güzel lan. Şuraya kurulayım mı? Evet, buraya kurulacağım. Kimse beni durduramaz. Şunun hepsini çevir. Aha. Ah! Ne oluyor lan? Heh, tamam. Şimdi şimdi şunu şuraya kurayım. Çabuk olmam lazım. Gece oluyor. Gece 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 oluyor. Ay, yanlış yaptım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Heh. Şunları şöyle atalım. Ya orada dursun. Şunları da alalım. Heh. Şuradan biraz taş kazacağım. Evet. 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 Heh. Tamam. Şuradan bir taş kazma yapalım. Çok israfçıyımdır böyle. O neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Neyse, şuradan taşlarımızı kazalım biz. Evimi taşın üstüne kuracağım ki evimin altı taş olsun. Çok karlı bir iş. Neyse. Kazalım, kazalım, kazalım. Neyse, ha, bahsedelim. Dur bir su içeyim. Heh, tamam. Ah. Ne oluyor lan? Heh, tamam.
Bu ne? Bu da mı taş? İyi taş olsun hadi. Heh, bahsedelim. Evet, kanalımız yeni açıldı. Ta iki üç yıl önce iki üç video çektiydim ama hepsini de sildim. Rezil. Lanet. Zıkkım videolardı. Böyle bok gibiydi. Hepsini de sildim ben de kötü diye. Bu kanalı yeni açtım. Yani birkaç şey öğrendim. Ne bileyim C S, post, post, işte siz anladınız, Photoshop mudur? Heh, ondan öğrendim. Biraz şeyler yaptım. İşte kanala daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Önceden şu Photoshop var ya, Photoshop diye bir şey. <laughs> Ondan yazıyordum. <laughs> Ama oyun tadında yazıyordum, o kadar koyuyordum kanala. <laughs> Bok gibi oluyordu. Şimdi yine iyi olacak diye düşünüyorum. Bilmem siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz de önemli tabii. Yorum atın o yüzden. Evet. Buraya bağladım. Evet. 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 <coughs> Su içeyim. Evet. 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 Heh. İşte kanal yeni. Desteğinizi bekliyorum. Büyümek, büyümeye, e, nasıl, ne konuşayım ya? Ne diyeceğim burada? Gece gece de aklıma bir şey gelmiyor. Büyüyeceğimize inanıyorum. Evet, kanal olarak büyüyeceğimize inanıyorum. Kırıldı. Neyse, eve başlayayım. Kanal olarak büyüyeceğimize anana inanıyorum. Evet. Ben sabrederim. Nereye kadar bilmiyorum artık. Sonuna kadar sabretmeye çalışacağım. Hep beraber göreceğiz işte benim, bizim YouTube hikayemizi. Bakalım iki gün sonra bitecek mi? Yıllarca sürecek mi? Yıllarca süreceğine inanıyorum. Ve bu niye hızlı... Aa, açmışım lan ben de, bu niye hızlı koşmuyor diyor. Allah Allah. İyi ki elmamız var. Elma sağlıklıdır. Yapma ölürsün. Aa, neyse. Sizi böyle iğrenç esprilerle bunaltmak istemiyorum. Evet. Ha, kanal çekeceğim videolardan bahsedersek. Ee, Play Store'dan şey aldıydım ben. Ee, Battlefield, Battlefield dört aldım. Bir de Mount and Blade Warband aldım. Onun Osmanlı senaryosunu yükledim. Onu bir oynayacağız beraber.
Evet, Osmanlı. Osmanlı'ya katılmayacağım. Kendi krallığımı kuracağım ama Osmanlı ile de savaşmayacağım. Diğer krallıkları bitireceğim. En son Osmanlı'yla ya da onların altına girerim ya da onlara kral olurum. İşte Allah kerim, bakarız ve gece oluyor. Benim hemen şurayı bir şey yapmam lazım. Bir dakika ya. Bu yaratıcı modda mı? Allah. Allah. Heh. Ay, yaratıcı mod. Allah. Allah. Heh, normal, tamam. Oyuna dön. Benim şurayı yapmam lazım hemen. Yoksa sıçacağız gece. Evet. Ya çok yaptım be. Neyse. Neyse ya. Gel şöyle. Heh. Asik. Oğlum öleceğim lan. Şimdi zombiler gelir buraya. Oğlum ben sıçtım biliyor musun? Ben sıçtım. Nasıl bir oyuncuyum? Kolum kaşınıyor. Götüm kaşınıyor. Ananı. Heh. Heh. Sonunda. Şurayı kapatalım da orası fazla galiba. Şöyle iki katlı yeter diye düşünüyorum ya. Çıkamazlar. Ha. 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 As. Ha. Orada dursun. Bir tane şuraya koy. Bir tane şuraya koy. Hadi bir tane de şuraya koy. Şuradan da madene. Mi. Bakalım bir. Evet, giderim e-mail'e. Şöyle o zaman şuraya ben bir kutu yapayım. Bir kutu daha yapayım. Kutu mu? Neyse. Doğru, ilk önce bu şuraya koyayım. Diğeri dışarıda kaldı ya. Neyse. Bir tane şu chest yapayım. Sandık yapayım. Şöyle koyayım. Sonra aa, şu kız çok mu şeyim bozdu moralimi. Ağlayacağım onun yüzünden. <laughs> Kız mıyım lan ben? Neyse. Şöyle şöyle. Heh, çok süper oldu ya. Çok iyi oynuyorum ya. Allah Allah. Neyse şunları da şöyle koyayım, kendimi övmeyeyim fazla. Evet. Evet. Şuradan ben yapacağım. İki tane daha.
Hatta bir tane kürek yapayım değil mi? Evet. Hatta bir tane daha yapayım. Kürekler sağlam olmuyor. Biliyor musun? Bir tane daha şundan yapacağım. Evet. Kılıç yapayım. En önemli. Evet. Evet. Şunları alayım yere. Siz orada durun. Ben gidiyorum. Evet. Gidelim. Ve madene, madende bol bol konuşacağız. Kaç dakika oldu lan acaba? Baksak mı? Bakalım mı? Bakmalıyız. Dur bakalım. Ne oluyor? Ne oldu? Dur hele dur. Bir dakika. Nereden bakıyorduk lan kaç dakika olduğunu? on beşinci dakika, on beş daha var. yirmi dakika falan yaparım herhalde. Neyse devam. Şurada kömür var. Alalım. Meşale yaparız ilk önce. Evet. Heh. Huh. Bayağı da büyükmüş lan. Evet, evet, evet. Şunu toplayalım şöyle. Heh. Evet, Battlefield dört, Minecraft Tekkit Lite olabilir. Ya da Minecraft Hexxit olabilir. Hmm. Ama şey, Warband Osmanlı senaryosu kesin olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü çok istiyorum onu çekmeyi. Sarıyor çünkü ben onu oynarken çok güzel sarıyor. O yüzden yani. Hmm. Allah. Heh. O yüzden onu çekmeyi istiyorum. Onu çekeceğim de zaten. İşte inşallah beğenirsiniz siz de. Bu videoyu da beğenirsiniz inşallah. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı zaten unutmayın. Yani kanalın büyümesi için yardımcı olursunuz bir nebze de olsa. Hadi bakalım, bismillah başladık. Bu arada başlarken dedim mi unuttum. Ne dedim ya, gece gece mal gibiyim. Kafam yok. Mal gibi işte.
Aa, adım Enes. Soyadım başka ya. Böyle. <laughs> Ne diyeyim ki başka? Siz sorarsınız istiyorsanız. Zaten birkaç kişi izler videoyu. <laughs> Fazla şey yapmıyorum. İşte izleyenler, merak edenler sorsun. Demir bulduk. Oh, süper oldu. İşte merak edenler yorumlardan sorabilir. Evet. Ama ben de sorarım, onu da belirteyim. <laughs> Hani bir dostluk kurarız. Anlatabildim mi? yirmi altı kömürüm olmuş. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Aa, kömür dolu lan bunlar. Çok iyi. Bu da mı kömür? Bu da kömür. Bu da mı? Değil. Evet. Bu maden işleri ya zaten ilk bölümden iki üç bölümden sürer her, e, videoda, yani her oyun kanalının çektiği Minecraft videolarında maden inme hep böyle sürer zaten. Bu da bayağı büyükmüş ha. Allah Allah. Zonguldak maden şeyi evesi. Zonguldak'ın iki katı. Şuna bak. Bir dakika ya, olmaz böyle. Çok karanlık. Şöyle yapalım. Heh. Al işte yine bir ses geldi. Gece gece altıma sıçacak mı? Abi ben bu oyunun bu seslerinden korkuyorsam Outlast falan ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan da bir mesaj verelim anlayana. Neyse. Şuradan şunları da keselim. Şunu da, şunu da, şunu, şunu kesemedik. Kesmek ne ya? Of. Kazmayla kömür kesiyorum. Evet. Araba kaçırıp, e, adam eziyoruz. beş yıldızlı mafya babasıyım ben. <laughs> Abi ya ona gül gül öldüm. Ha bu arada Murat abimizin videosunu da yayınlamışlar. <laughs> Fox T V'de onu da gördüm. Ona da gül gül öldüm. Öyle yani. Gül gül öldüm. Çok güldüm. Ve ben buraya nereden geldim? Buradan mı geldim? Evet. Andezit. Hiç duymadım. Şöyle devam edelim mi? Edelim. Ama ben daha fazla inmeyeceğim. Yeter. Şuralardan gideceğim. Şöyle. Heh. Evet. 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 Evet, YouTube için hayırlı uğurlu olsun yani. <laughs> YouTube kazanır. <laughs> Benim gibi oyuncu, oyun videosu çeken YouTube kazandı. Evet.
Bakayım kaç dakika olmuş. yirminci dakikaya girmişiz. Ya zaten fazla bir şey kalmadı konuşacak. Neyse siz e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gece gece zaten hiç şeyim de yok. Beğenin, abone olun, kesin olun. Yani siz bilirsiniz de. Olun yani. Olun. Mutlu olurum. Evet. Şöyle. Heh, bu da bitti. Tam şurada şöyle. Şş, nerede çıksam? Şurada. Ş-, şurada şöyle çıkayım. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Evet. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Güle güle. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi. Hadi. Hadi gittim. Gidiyorum. Hadi gittim ben. Git.